Senden bir hatıra var o kadar. Hem merak etme, dokuz canlıyım ben, kolay kolay ölmem. Bu ne ya?
Postanızın alarmı.
Postamın alarmı da mı var?
Arabasının var.
Ne yapıyorsunuz Suzan Hanım? Yapmayın lütfen.
Hani bana Suzan diyecekti? Bu hanım dediğin için.
Azar işiteceğim senin yüzünden. Yapma lütfen.
Hafta sonu beni arabanla gezmeye götürürsen bir daha yapmam.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Delirdin mi? Zaten anam ağlamış, bir de albayın kızıyla çılgın atıp askerliği mi yakacağız?
Yanarsa yansın. Bana ne?
Kapatın şu alarmı! Oyun mu oynadığını zannediyorsun sen? He? Ferit, ne oluyor burada?
Özür dilerim komutanım, arabanın alarmı bozulmuş herhalde.
Ben çaldırıyordum. Hoşuma gidiyor.
Burası kışla küçük hanım, farkındaysanız.
Aa, ne ilginç. Siz de bu kışlanın askerisiniz sanırım.
Üst teğmen.
Oo, bayağı önemlisiniz yani.
Evet öyleyim. Ve sizi buradan uzaklaştırmak üzereyim.
Aa, sebep?
Sebep mi? Şımarıklığınız yeterli sebep bence. Belli ki aileniz size nasıl konuşulması gerektiğini bile öğretmemiş.
Siz de omzunuza bir sürü rütbe takmışsınız ama. Hala bir bayanla nasıl konuşulması gerektiğini öğrenememişsiniz.
Ferit! Bu tavşan kızı bir daha buralarda görmek istemiyorum. Kime diyorum Ferit? Arkadaşını gönder ve bir daha da gelmemesini söyle.
Ee, kendisi arkadaşım değil komutanım.
Ne? Demek arkadaş değiliz ha?
Yeter! Ne şımarık şeysin sen ya? Belli ki anan baban sana hiç terbiye vermemiş.
Bilmem. İsterseniz gidip birlikte soralım babama. Hemen alay binasında oturuyor.
Komutanım, eğer izniniz olursa tanıştırmak isterim. Suzan Hanım albayımızın kızıdır.
Tanıştığımıza memnun oldum. Üsteğmenim.
Ah be, albayın kızı olmasaydın görürdün o zaman gez göz arpacığı.
Onbaşı Mehmet! Onbaşı Mehmet!
Tamam lan tamam, söyle ne?
Komutanım, bu Seyfi'nin durumunu ne yapacağız?
Bilmiyorum vallahi. Bugün döner inşallah eşek sıpası. Görüyorsun değil mi? İyi niyetli olalım. Askerin işi görülsün diyoruz ama bizim başımız yanıyor.
Vallahi haklısınız komutanım. Yani ben sizin yerinizde olsam...
Mehmet! Neyse neyse uzatma. Nizamiye'dekilere söyledim. Sessiz sedasız içeri sokacaklar. Senin de haberin olsun, tamam mı? Tamam. Hadi.